Çektiği dini vaazlarda sık sık anayasayı ve muhalefeti hedef alan, iç savaş kışkırtıcılığı yapan konuşmalarıyla tanınan Halil Konakçı, Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camii'nde vaaz verdiği sırada cemaatten bir vatandaş, Şehit Talat Paşa'ya hain diyen birisi Türkiye'de hiçbir camide konuşamaz diyerek Konakçı'yı protesto etti. Gazeteci Fatih Ergin'in aktardığına göre yanında koruma ordusu bulunan Halil Konakçı önce vatandaşı hakaret yağmuruna tuttu. Ardından Konakçı'yı protesto eden vatandaş camiden dışarı atıldı. Gazeteci Fatih Ergin, Diyanet'in cami cami dolaştırdığı bu provokatör halkı kin ve isyana işte böyle itiyor. Konakçı, Türkiye'deki toplumsal barışı dinamitleyen bir kışkırtıcıdır. Diyanet, iç karışıklık mı istiyorsun? Daha ne kadar müsaade edilecek dedi. Engin'in bu paylaşımı üzerine Halil Konakçı'dan yanıt geldi. Konakçı bu kez de gazeteci Fatih Ergin'e hakaret dolu sözlerle saldırdı. Ergin için gazeteci kılığındaki müptezel soytarı ifadelerini kullanan Konakçı, gazeteciye alçak müfteri diyerek hakaret yağdırdı. Vatandaşa zibidi diyerek haddini bildirdim diyen Konakçı, hakaret dolu bu içeriğin ardından paylaşımlarını yorumlara kapattı. Gazeteci Fatih Ergin ise bu kez daha ağır şekilde Konakçı'ya yüklenerek bu hakaretleri sana yedireceğim yerli Lawrence. Tazminatı söke söke alacağım. Hem benim anlattığım olayı doğrulayıp hem de bana yalancı diyor. Öbür meseleye gelince bir yılı aşkın süredir beni mahkemeye veremedin. Sadece hakaretten suç duyurusu yaptın. O da elinde kaldı. Ben mayınlı arazilerden haberler yapıp kelle koltukta tek başıma geziyorum. Senin gibi korumalarla dolaşmıyorum. Senin mahkemeye vermen mi beni korkutacak? Zerre yüreğin varsa tek başına gez. Ama sen daha paylaşımını yorumlara açık yapamıyorsun. Elinden geleni ardına koyma ve şunu iyi bil. Kim Atatürk'e, büyük şehidimiz Talat Paşa'ya dil uzatıyorsa nesebi gayrı sahihtir dedi.